Bu yerimiz devlet ihtiyaç duyuyorsa feda olsun. Anlatabiliyor muyum?
İstimlak edilip alınsın.
Ama haricinde öyle bir şey yoksa yerlerini nasıl e, rezerv alanı dışında tutuyorsanız beş altı tane binayı rezerv alanı dışında tutuyorlar. Yani burada onlar e, yani nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum ama ben dedim ki ben de dışında tut. Madem öyle ben sana engel değilim ki. Alan çok büyük bir alan. otuz üç dönüm bir araziden bahsediyorsunuz. Az değil ki. Yani şimdi beş altı bina, benimki de yedinci bina olsun, dışarıda tut beni diyorum. Olmaz. Ya ben kendim yapayım. Olmaz. Ne yapıyorsun bana söyle, planın projen nedir? Ben bir değerlendireyim. Bilmiyorum. Ya bilmediğin yerde iş makinesi niye çalışıyor? Burası benim kendi üzerime tapulu, yıllardan beri vergisini ödediğim bir yerim. kırk üç senelik benim burada emeğim var. Yani bir insan bir muhatap alıp da kardeşim ben senin yerini alıyorum, şunu yapıyorum, şunu yapacağım, şunu vereceğim demez mi? Sayın Bakanımızın sözlerini de bunlar e, ezip geçiyorlar. Sayın Bakan'ın ifadesi az önce beyefendinin ifade ettiği gibi burada e, gönül rızası olmayanın yerine dokunulmayacak diye ifadesi var. X hesabında da yayınladılar. Osmaniyeli ne derse o olacak dediler. Neden yani, sebep ne? Sayın Bakan'ı bile ezip geçebiliyorlar. Nasıl oluyor bu?
Ne diyor Osmaniyeli?
Osmaniyeli itiraz ediyor, mağdur Osmaniyeli. Osmaniyeli sahipsiz. Bir Allah'ın kulu ya demez mi burası senin tapulu malın kardeşim ben çeviriyorum. Çevirebilir misiniz başka bir yerde bir yeri bu, şey, bu şekilde çevirebilir misiniz?
Sizin rızanızı,
Burası üzüm bağı mı ya? Burası fıstık tarlası mı?
sizin rızanız olmadan yerimiz şurası çevrilmiş ve şu anda iş makineleri çalışıyor.
Yani. Yani. Çalışıyor. O gün aracımı çektim ben oraya. Neredeyse orada çalışan arkadaşlarla kavga edeceğiz. Kötü bir durum olsa ne olacak?
Sayın Bakan on beş gün önce buradaydı.
Evet.
Değil mi?
Buradaydı kendileri.
Evet.
İnan az önce abimin ifade ettiği gibi Sayın Bakan Osmaniye'yi görmedi ki. Sayın Bakan bir taraftan geldi. Askeriye düzeni nizamiyeden girer çıkar ya paşalar. Denetleme vardır çıkar. Onun gibi oldu. Geldi gitti. Kimse görmedi ki. Şimdi rezerv alan diyorlar.
Ya rezerv,
Sayın Vekilim, rezerv alanı Esenevler'de bir uygulama var. Bakınız orada bazı yerler boşluklar rezerv alanı dışında kaldı. Şu an o insanlar da ne yapacaklarını bilmiyorlar. Gidin onların rezerv alanını alın. Beni niye alıyorsun? Burası ya bir konut alanı değil ki. Burası iş yeri. Ticarethane burası. Burası ekmek kapısı. Siz buradan daire kazanabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama bir daireden siz dükkan kazanamazsınız. Buranın manevi değeri var. Ben para olarak istemiyorum yani. Burada kırk üç yıllık benim emeğim var. Benim iştigal konum marketçilik. Bana vereceğin dükkan kaç metre diye soruyorum. Cevap yok. Buranın her şeyiyle bana ait bir yer burası. Bodrum katıyla, hava boşluğuyla bana ait. Bana bodrum vermeyeceğini söylüyor. Altı otopark deniyor. Hani plan yoktu diyorum bu arada. Geri yutkuruyorlar. Ya planı bir söyleyin ya, bir değerlendirelim yani. Bir bakalım neyin nesi bu ya? Bu kadar kolay mı ya?
rezerv alan diye milletin malına çökme.
Burası bizim elli yıldan beri bize ait olan, burası Aysanların yeri. Şu şu an kepçenin bulunduğu yer, benim burada altı yüz metrekare yerim var, marketti. Onun yanı da bizim amcaoğlunun yeri. Aynen.
Ailenizin yeri.
Onun yanı da benim amcamın yeri.
Ailenizin.
Yani elli yıldan beri olan yerimi şu an kendi yerime girdiğimde bir temel aşı geçiliyor.
Evet, evet.
İki tane kepçeci var ve muhatabım yok. Ve karşımızda da belediye var. Belediyeye gidiyoruz.
Gidiyorsunuz oraya.
Çevre şehircilik diyorlar. Çevre şehirciliğe gidiyoruz. Belediye diyorlar. Buraya geliyoruz. İnşaat kardeş kim yapıyor burayı diyoruz. Bilgimiz yok. Sadece dışarıda gördüğümüz resimlere bakıyoruz.
Siz kendiniz de bir depremzedesiniz zaten.
Aynen.
Evleriniz yıkıldı.
Aynen. Evet.
Kardeşlerinizin, sizin, babanızın, ailenizin tanıyorum ben.
Evet. Sağ olun.
Babaannenizin ellerinden öpüyorum.
Evet. Babaannem de mesela şu an Ankara'da. Yani deprem olduğundan beri yani sadece yerlerimiz değil aile de dağıldı.
Herkes dışarıda.
E böyle giderse şimdi ben bir Osmaniye'den genç olarak kendi iş yerimi kuramazsam, kendi evimi yapamazsam, ne olacağını bilmezsem ve şu ortamda da biliyorsunuz iş yok, güç yok, enflasyon hortlamış şekilde.
Evet, şu an ev yok, iş yok, hiçbir şey yok.
Yani he, şu an ben bana bir yol, yol gösteren yok ve sorularımın cevabını alacağım bir yer de yok. Benim sıkıntım bu.
Evet.
Çevre şehircilik kısım.
Ve sesimin duyulmasını istiyorum.
Bu kadar kepçe vesaire çalıştığına ve burada temel kazındığına göre, kazıldığına göre demek ki belli bir plan var.
Evet.
Ve sayın vekilim,
Ama bu planı hak sahipleri bilmiyor.
Evet.
ha, proje pro, proje yok diyorlar.
Evet. O gün aracımla buraya girdim ben.
Proje yoksa neyin temeli eşiliyor?
Hı.
Bunu yani anlayamıyoruz artık bazı şeyler. Yani ortada bir proje yok deniliyor. Bizim şu anki aldığımız cevap bu. Daha proje onay aşamasında falan diyorlar bize. Ama şu an bildiğin burada temel eşiliyor.
Şimdi Osmaniye'nin çarşısı zaten küçücük bir yer.
Evet.
Küçücük bir yer. Osmaniye'nin tüm ticareti aslında bu alanda. Deminden beri ifade ettiğiniz bu otuz üç dönümde.
Evet.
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 otuz üç dönümde zaten yani.
beş yüzü otuz üç dönüme düşürdüler.
Ha. Yani bütün Osmaniye'nin ticaretinin kalbi burada atıyor. Fakat Osmaniye'nin bu ticaretinin merkezinde maalesef bizim esnafımızın, tüccarımızın, e, ticaretle uğraşan küçük büyük tüm esnaflarımız şu anda bir belirsizlik endişe içerisinde.
Evet.
Burada bir uygulama var, bir rezerv alan uygulaması var. İşte burada iş makineleri çalışıyor ama bu yurttaşlar, bu esnaflar başlarına ne geleceğini bilmiyorlar. Buradan bundan on beş gün önce Osmaniye'yi ziyaret edip gülümseyerek ayrılan, işte birçok rakam telaffuz eden ama gerçekliğin aslında öyle olmadığı Sayın Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanı'na sesleniyor. Sayın Murat Kurum'a sesleniyor. Siz Osmaniye'deki mağdurların sesini duymadınız, duyurmadılar. Burada bir rezerv alan mağduriyeti var.
Burada bir yerinde dönüşüm mağduriyeti var. Burada depremzedeler mağdur. Buradaki belirsizliği derhal ortadan kaldırın. Yurttaşı aydınlatın, yurttaşı bilgilendirin.
Sayın Vekilim.